Bak bak, bunların hepsi balon.
Balon mu?
Bunları şişireceğiz Rüzgar.
Şişirelim ve elimize tutalım bırakalım.
Tamam hadi bakalım bir şişirelim. Şişir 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 şişir. Oo, bak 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 ne kadar uzadı. Şişir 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 şişir. Oo, şuna bak, boya bak boya. Oo. Hmm. Ay ne yaptın Demir? Ne oldu ona? Ayağına yapıştı kaldı ya. Ay. Bırak. Ay ay ikisi de gitti. Aa. Nerelere gidiyorlar ya bunlar? Ay geziyorlar, şunlara bak. Ay. Aa. Şimdi yeşil balon, yeşil balonu bırakıyorum. Bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar nereye kadar uçuyor. Bakın bakın bakın. Aa, tavanda kaldı bakın. Bak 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 bak. Bir de ses çıkartıyor. Şimdi sarı balon. Bunu bırakalım. Bu biraz uzun. Bakalım nasıl gidecek. Oo, oo. Aman Allah'ım. Dön dön. Nasıl gidiyor ya? Tavanı delecek tavanı. Balon öyle mi uçtu oğlum?
Bak şimdi izle.
Ay ne oldu? Bırak. Aman Allah'ım gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Aman Allah'ım nereye gidiyor o balon? Balon nereye gidiyorsun? Ne kadar büyük bir balon oldu ya o. Üç. Yukarı doğru. Uuu. Uçuyor, uçuyor. Bırak. Ah. Aman o ne oldu ona ya? Ne oldu ya? Aa. Harika uçtu. Evet Rüzgar'cığım sıra sende. Sıra sende. Sen de bırak. Sen de bırak bakalım. O ne oldu? Aman Allah'ım. O ne oluyor? Üç bıraktık. Ha bu gidemiyor, gidemiyor. Ha gitmeye çalışıyor. Gitmeye çalışıyor. Füze gibi, füze gibi. Bak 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 tavanda. Ses de çıkartıyor. Bir, iki, üç.
İki,
Ha gidiyor, gidiyor. Bizim eve geri geldi ya. <laughs> Bizim eve geri geldi Demir. Al bakalım şimdi de bunu. Şimdi yeşili deneyeceğiz. Güzelce tut.
iki, üç.
Üç, bırak. Huu, aman Allah. Üç. Huu, gidiyor, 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 gidiyor. Evet bu son balonumuz. Son balonumuzu da bırakalım. Bırak. Aman Allah'ım şuna bakın. Bakın bakın çocuklar nasıl uçuyor. Aha geldi gidiyor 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 gidiyor.
Başkası mı geldi?
Hop. Aa yok geri gelmeye çalışıyor. Güzel uçtu mu Demir?
Evet, böyle.
Tamam mı? Yeter mi?
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.